Biz ayrıldık. Kıskandın falan yok.
Kıskandığım falan yok.
Kıskandın falan yok.
Hiç kızmaysın.
Acayip kızdım.
Biliyordum.
Sen evlenecek misin?
He. Aha kız buldu sana.
La bu kız tam sana göre vallahi ha. Vallahi en az 5 çocuk isterim ben.
Yuh.
Günlerdir sen hapse gireceksin diye kafayı oynatırken sen evlenecek kadın aradın. Bu kadar mı meraklıydın benden kurtulup evlenmeye? O zaman sana kötü bir haberim var Koçari.
Civan abi Gökhan'ı sana gönderirim. Silahı da cesedi de bugün polis bulmuş olsun.
Taşacak Bu Deniz efsane bölümleriyle devam ediyor. Yeni haberler var, hepsinden bahsetmeden önce eğer siz de bu diziyi izliyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Taşacak Bu Deniz dizisinin merkezinde Koçarılar ve Fırtınalar arasında giderek sertleşen bir güç savaşı yer alıyor ve bu çatışmanın fitilini ateşleyen isimlerin başında Şerif geliyor. Ancak hikaye burada bitmiyor. Çünkü dengeleri tamamen değiştirecek çok daha tehlikeli bir karakter sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Oyuncunun önümüzdeki 3 bölüm içerisinde diziye katılması bekleniyor. Taşacak Bu Deniz yeni bölümde Adil, Esme'yi cezalandırmak için yaptığı bu evlilik oyununu daha fazla sürdürmeyecek. Siz de Esme'nin sırrı söylesin, Adil ile bir araya gelsinler diyorsanız bir beğeni yaparak fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Esme hem sakladığı sır hem de Adil'in hapse girmemesi için gösterdiği fedakarlığı Adil sonradan öğrenecek ve pişman olacak. Peki sizin düşünceniz nedir? Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.